Bolu'da şehir merkezine Türkiye'nin yerli ve milli olan otomobili Anadolu Kırmızısı TOGG getirildi. Sergileneceği alana doğru hareket eden TOGG'u gören vatandaşlar aracın önünü kesti. Araçla fotoğraf çektirmek isteyen meraklı vatandaşlar aracın hareket alanını engelledi. Yolu açmak isteyen polis ekipleri ise alanda zor anlar yaşadı. Güçlükle valilik meydanına getirilen TOGG vatandaşlardan yoğun ilgi gördü. TOGG'un Bolu'da tüm gün sergileneceği belirtildi.
Meydana gelince çeker. Yavaş yavaş gidin abi, yavaş. Etrafını açın! Açın arabanın etrafını! Sağlı sollu arkadaşlar meydana geliyor. Arabanın etrafını açın. Kenara! Kenara! Yavaş yavaş gidin, yavaş yavaş. Yavaş yavaş gidin.
Böyle bir günde şu hareketi yaptıkları için Allah bin kere razı olsun. Zerre kadar emeği geçen herkesten Allah bin kere razı olsun hepsinden.
Bugün Kemal Kılıçdaroğlu ve
Ben öyle bir şahıs tanımıyorum abi. Ben öyle bir şahıs tanımıyorum. Ben ama böyle bir günde bu hareketi yaptığı için yani reis başta olmak üzere Allah bin kere razı olsun herkesten. Şu emeği geçen bu e, yerli arabamızı, TOGG'umuzu buraya getiren herkesten Allah bin kere razı olsun. Ben öbür şahısları tanımıyorum. Adlarını bile ağzıma almak istemiyorum.
Sağ ol abi.
Bekleyecekler. Bu kalabalık dağılmadığı sürece arabayı göremezler.
Elif, Elif bak resim çekeceğiz sana. Resim çekeceğim.
Arabanın yanından ayrılmayın.
Normal arabaya.
Çocuğun üzerine bir fotoğraf çektiler. Bu haberin
Pardon. Tamam. Tamam bak bak. Tamam.
Çocuğun üzerine bir fotoğraf çektiler. Bu haberin
Pardon. Tamam. Tamam bak bak. Tamam.
Şöyle bir geç.